Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2025 yılı Diyarbakır Ramazan İmsakiyesi'ne bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Diyarbakır'ın imsakiye programlarının devamı için kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu da beğenmelisiniz. Biz sizlere Diyarbakır'ın 2025 yılı Ramazan imsakiyesine bakalım beraber. Burada Ramazanımızın hangi günü, işte tarihi ve 7 tane farklı zamanda görebiliyorsunuz. Yani Diyarbakır'la ilgili Ramazan İmsakiye programı bu şekilde. Biliyorsunuz orada güneş daha erken doğduğu için daha ne diyelim özellikle akşam vaktinin erkene geldiğini sizlere belirtebiliriz. Tabi diğer tüm vakitlerinde erken bir şekilde özellikle batı illerine nazaran Diyarbakır'da gerçekleşmektedir. Bunu da sizlere belirtelim. Bu videomuzda 2025 Diyarbakır Ramazan İmsakiyesi'ne beraber baktık tüm programa. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.